Herkese merhabalar. Almanya'nın en çok hoşuma giden yönü ve en çok hoşuma gitmeyen yönü diyeyim yani. İki özellik var, ondan bahsedeyim. Birincisi, yani en çok hoşuma giden yönü parklar arkadaşlar. Almanya'nın parkları gerçekten müthiş parkları var. Yani özellikle de büyük şehirlerde her mahallenin büyük parkı var. Yani böyle park deyince hani aslında park da değil, orman yani. Orman içerisinde her türlü faaliyetler oluyor yani. Böyle küçük dereler olabilir, küçük göller olabiliyor, kafeteryalar olabiliyor veya bira bahçeleri olabiliyor. Yani parklara gittiğiniz zaman iyi ki gelmişim diyorsunuz. Ben şu anda gerçi parkta değilim. Bu küçük bir şehir işte, Bergneustadt. Onun belediyesinin önündeyim yani. Merkezindeyim şimdi. İşte parklar gerçekten çok harika yani. Bir de yani her mahallenin parkı olması yani gerçekten darısı Türkiye'nin başına yani. Türkiye'de de parklar var ama böyle küçük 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 çocuk parkları. Yani onun dışında bu dediğim parklar aslında televizyonda gördüğünüz o Amerika'nın Center Park falan var ya, New York'un mesela. İşte o parklardan. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Ve bu her mahallelerinde var. Gerçekten müthiş bir şey. Nasıl anlatayım bilemiyorum. Çünkü benim en çok hoşuma giden tarafı aslında Almanya'nın bu tarafı, bu yönü en çok hoşuma giden yönlerinden birisi. En çok hoşuma gitmeyen yönü de arkadaşlar Almanların soğuk olmaları, yabancıları kabullenmemiş olması. Aslında kabullenme ya da kabullenmeme olarak bakılabilir mi bilmiyorum da yani yabancılar kendi ortamlarında yaşıyorlar. Almanların kendi dünyası var. İşte yabancıların kendi dünyası var. Gerçekten bu bir yönde hani üzücü bir şey de. Fakat yurt dışına çıkan insanlarda eğer öğrenme isteği, öğrenme merakı varsa bu yönde sıkıcı olmayabilir. Ama öğrenme merakınız ve öğrenme yeteneğiniz yoksa arkadaşlar yurt dışı fark etmez, Almanya ya da herhangi bir ülke olabilir. Yani sizin için cehenneme dönebilir. Yani işiniz, hayatınız iş ve ev zinciri içerisinde olur. Ondan sonra dört gözle hep yaz tatillerini beklersiniz. Ki çoğu Türklerin burada böyle. Yani çoğu mutsuz yani sadece yaz tatilini bekliyorlar. Özellikle de Türkiye'den gelen Türkler. Tabi burada doğup büyüyenler onlar entegre olmuşlar bir şekilde ama onların bile kendi dünyaları var. Yani bunu görebilirsiniz zaten burada. Ha, şunu da söyleyeyim bu arada. Gurbetçilerin çoğu dili bilmiyorlar. Ya bu nasıl bir şey? Şimdi tamamıyla dili bilmediğiniz zaman karşı taraftaki insanın dili ne kadar biliyor, nasıl biliyor bunu zaten bilemezsiniz. Çatpat bir şeyler öğrendiği zaman dil biliyor sanırsınız. Şimdi şöyle bir hikaye var, onu anlatayım ben size.
Almanya'ya birisi gelmiş, işte bir arkadaşıyla beraber buluşmuşlar. Arkadaşıyla dolaşıyorlar. Ondan sonra arkadaş dur ben bir sigara alacağım demiş. Girmiş şeye, kioska, yani sigara alınan dükkana diyeyim yani. Ich möchte eine Marlboro Light bitte. Yani ben bir sigara istiyorum lütfen. Ondan sonra bunu duyunca yanındaki arkadaşı, işte onun köylüsü, ya işte sen ne güzel öğrenmişsin, nasıl öğrendin Almancayı, ya süper konuşuyorsun falan. O da tabii demiş ya tabii öğreneceğim işte böyle falan ama sonradan gülmüş falan, lan demiş. Sigara istedim demiş ama sohbet etmek istese gerisi <laughs> gelmeyecek demiş yani. Yani şimdi bir dili tarzanca konuşmak, bir dili ihtiyaçları gidermek, o dili biliyorum manasına gelmez, gerçekten gelmez. Yani karşı tarafla sohbet edebiliyor musun? Duygularını ona iletebiliyor musun? Veya siyasi yönden televizyona baktığın zaman o yabancı dildeki siyasi dili anlayabiliyor musun? Yüksek Almancayı veya yüksek dili anlayabiliyor musun? İşte bunlar çok önemli. Bunları yapamadığınız zaman, yapamadığınız müddetçe o kültürü tanıyamazsınız. O milletin kültürünü tanıyamazsınız yani. Bu da zorluklar vermeye başlıyor. İşte zorluklar aslında orada başlıyor. Hani böyle dışarıdan <laughs> görüldüğü gibi değil hiçbir şey. Gerçekten hani dışarıdan, Türkiye'den bakıldığı zaman sanılıyor ki ya işte Almanya'da yaşanılıyor. Almanlarla iç içe, Almanlarla beraber, öyle değil. Öyle değil. Alakası yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.